Arkadaşlar bayağıdır video yüklemiyorum biliyorum ama ben bir bug buldum. Kendime arkadaşlık isteği yolladım. Arkadaşlıktan çıkarmayacağım. Çıkarmayacağım. Niye çıkarayım çünkü? <laughs> Bakın yalan diyorsanız başka bir hesap diyorsanız şifre falan aynı, davet et. İşte <laughs> nasıl oluyor ya? Dur. Arkadaşlar dur arayayım. Hasyozo X'te ara. Profili gör. Kendi takip et. Takip niye edemiyorum? Delireceğim, delireceğim. Ben nasıl yaptım? Nasıl yaptığımı size açıklayayım. Ama bir şartla açıklarım. Lütfen abone olun. Evim nasıl? Şimdi şuradan ismimi giriyorum. Bakın bunun için numaranızı ezberlemeniz lazım. Dur. Ay neydi 58? Ara. Bu kadar. Buradan arkadaşlık isteği yolladım. Arkadaşlık istekleri kabul ettim. Arkadaşım benim kendimle arkadaş oldum. Bunu nasıl yaptım ben? Arkadaşlıktan bitirmeyeceğim, hesabım gider belki cennete. Umarım gitmez. Şöyle. Benim tropikal aksolotum vardı. <laughs> Askolot. Sonra onun yerine solar kedi ve galaksi, ay solar köpek ve galaksi kedi aldım. Bu kaykay ücretsiz verir mi? Veriliyor mu şuradan? Masadan ben bunu şuradan. Ay şu an buradan değil de buradan çıkardım. Bunun için yani bedavaya almak yerine ben niye buna bu kadar kız yürüyüşü delireceğim? Niye buna bu kadar para verdim? Hı? Hı? Niye buna bu kadar taş verdim ya? Şu kadar verdim. Kıyafet kaydet, ne değişti? Ne değişti? Dur, ne değişti?
Hız yürüyüşü, hayır. Boş ver ya. Ne değiştiyse. Ama ben bu kıyafeti gerçekten kaydetmemiştim. Hey. Da. Ben daha çok az buldum bunlardan. 39 tane buldum. Alışmadım ben buna. Ne? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.